Hoş geldin Burak.
Hoş buldum efendim.
Nasılsın? Ay uzunmuşsun.
Harikayım, çok iyiyim.
Otur otur, şey yapma, çok da şey etme.
Evet, <laughs> çıkamadım buradan bir de.
<chuckles> Bir de kalk, zor sığmışsın zaten, bilseydim zorlamazdım.
<chuckles> Teşekkür ederim efendim.
Nasılsın, iyi misin?
Harikayım. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Harikayım.
Evet.
Hemen sırrını paylaş bizimle.
<chuckles> Aslında hiç sırrım yok diyebilirim yani. <chuckles> Dümdüz.
Aa, gerçekten mi?
Harikayım. Evet, bilmiyorum yani hayatımda her şey kötü bile gitse ben kendimi iyi hissediyorum.
Nasıl?
Çünkü bu hayatımızda kötü gidiyor dediğimiz şeylerin çoğu insan icadı. Sürekli söylüyorum, ağzımda da bu laf var, insan icadı diye. İşte atıyorum mesleklerimiz, işte bunlar, arabalar, evler, iş, güç veya kendi önümüze koyduğumuz boundary'ler ilişkilerimizde. Yani şeyler, engeller.
Engeller.
Bunlar bence problemler. Ben bunlardan kendimi soyutlamaya çalışan biriyim çocukluğumdan beri elimden gelince. Zaten anksiyetem ve panik atağım vardı çocukken benim. 13 yaşında en çok böyle yaşadığım, liseye başlangıç döneminde çok yaşıyordum bunu.
Nedendi? Keşfettin mi, nedeni de bitti? Çünkü bittiyse keşfetmiş olmalısın ve engellemiş olmalısın.
Bizim jenerasyonumuz çok fazla bilgi kirliliği, evet 95'liyim.
95 doğumlusun değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Bilgi kirliliğine maruz kaldık. Bizden sonraki daha da fenasına uğradı ama bu sosyal medya falan gibi şeyler bizim büyürken gerçekten uzaklaştırdı bizi. Gerçek hayat bunlarla ilgili değildi yani. Ben
Öğrendiklerin deneyimlerinden uzak tuttu seni. Deneyimleseydin öğrendiklerin gibi olmayacaktı mı anlıyorum dediğinden.
şöyle yani aslında öğrendiklerim şu, doğru ahlak anlamında değil. Yani internet diye bir şey doğduğumuz için biz çok fazla bilmememiz gereken şeye erken yaşta ulaştığımız, ailelerimizin de işte bu gentle parenting diyorlar ya şimdi böyle anlatarak çok açıklayıcı.
Şefkatli, anlayışlı aile olmak.
Benim annem de öyledir. Çok tatlı bir kadın benim annem. Öpüyorum onu buradan. Çok açıklar bana her şeyi falan. Birazcık bazen ben diyorum ona birazcık bazen fazla erken açıklamış olabilir. Yani yetişkin dertlerini bile biliyordum ben onların. Annem şikayet eden biri değildir ama ben her şeyden haberdardım evde. Belki de onunla ilgili bir anksiyete olabilir yani. O tek bildiğim sebep, yani tahmin edebildiğim sebep bu. Çok
Yani daha sen deneyimlemeden önden bilgi verilince bu sende birazcık telaş yarattı. Ben bunları yaşayacağım duygusuyla mı?
belki de bilmiyorum.
Peki mesela annenin önden söylediği bir şeyi yaşadın mı?
Yani aslında yaşamadım hiçbirini.
Ha, yaşamadın.
Evet yani şöyle, ben çok uslu bir çocuktum tabiri caizse.
Tamam, öyle görünüyorsun zaten.
Evet, uslu ve sonrasında ergenlik hayatımda da uslu bir çocuk olarak kaldım yani.
Sakin.
Gece hayatım vardı ama çok hareketli ve korkunç değildi.
Hı hı.
Dışarı çıkardım çok. Hiç eve girmezdim ama annemin hep haberi olurdu nerede olduğumdan falan.
Hı.
Böyle Her şeyi tadıp düzgün yaşamaya dikkat eden, dikkatli hareket eden biriydim.
Temkinlisin yani, öyle mi?
Temkinliydim, evet. Ya birçok kişinin de girmeyeceği yerlere girdim çıktım yani. Temkinli derken bir şeyden geri durmadım hiç yani.
Tamam.
Sörf yaptım, ya outdoor bir sürü sporla uğraştım yani. Şimdi saymakla bitmez.
Hı hı.
O yüzden hani böyle bir şeyden geri kalan biri değildim ama annemin uyarılarına, babamın uyarılarına, büyüklerimizin uyarılarına çok kafayı takmamın sebebi varoluşsal bir şey. Ben yaratılışımla ilgili olduğunu düşünüyorum. Hani onların suçu değil bu yani.
Hı.
Ben zaten öyle doğmuşum yani. O enerjiyle doğmuşum yani. Çabuk kafaya takabilme enerjisiyle doğmuşum bence. O yüzden öyle olmuş diye düşünüyorum. Yoksa müthiş de bir aslında şikayet edemeyeceğim. Düzgün, düz, mutlu. Annem çok küçük yerden mutlu olan bir kadındı yani benim. Hani yani şu bardağı, evet yani ona bir şu bardağı hediye edin.
Sen de ona benziyorsun o zaman.
Ay nasıl mutlu olur, ay çok güzelmiş falan. Yani bütün günü güzelleşir onun. Öyle bir kadın ve hani ben de öyle biriyim. Küçük şeylerden mutlu olurum. Gidelim işte Caddebostan'da sahilde sandalyelerle oturalımcı biriyim ben böyle. Hani basit yaşayan ve öyle yaşamayı seven biriyim. O anlamda sanırım anksiyeteye döneceğim. Anksiyeteyle ilgili savaşımı kazanabilmeye bir mücadele. Bitmez bu yani hiçbir zaman. O bir virüs gibi insanın <laughs> vücuduna girdim böyle.
Hı.
Biraz atması kolay olmuyor. Hayatın sohbetten böyle işte paylaşımdan ibaret olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yeniyorum ben açıkçası. İnsanlardan keyif alarak, vaktimi güzel değerlendirerek, mutlu olmaya çalışarak. Çünkü materyallere bağlamadan hayatımı yaşamaya çalışıyorum.
Evet. Anksiyete hala var mı sende peki?
Yani artık normal insan seviyesinde oldu yani.
Hayır, çünkü seçtiğin meslek de çok anksiyete tetikleyici bir meslek.
Hı hı.
O biraz değişik geldi bana.
Benim doktorum da bana öyle demişti çok eskiden. Sen dedi hiç anksiyeteye göre yaşayan biri değilsin demişti.
Evet.
Ben hakikaten böyle şeylere teslim olan biri değilim yani. Öyle yaşamıyorum. Ona göre yaşamıyorum. Elimden geldiğince onları yenmeye çalışıyorum ama anksiyete şu anki seviyesinde burada bu problemle çok gününü, bununla mücadeleyle gününü geçiren insanlara haksızlık etmeyeyim. Şimdi benimki artık yavaşladı.
Evet. Bayağı azaldı diyorsun.
Ben maddeden ve materyallerden veya insanlara mutluluğumu bağlamaktan çıkarttığım zaman, insanların, daha doğrusu ilişki dinamiklerine mutluluğumu bağlamayı bıraktığım zaman, kendime döndüğüm zaman kurtulmaya başladım bundan.
Ne kadar doğru söylüyorsun.
Evet yani o yüzden şimdi anksiyetem var dersem şimdi yanlış olur ama çözümle ilgili birkaç öneride bulunabilirim kardeşlerime. Sadece o kadar ama bir sürü yolu var bunu yenmenin. Ben gerçekle yüzleşmek olduğunu düşünüyorum en güzelinin. Biraz ağrılı sancılı oluyor ama hızlı bir... Dedim ya biz çok hızlı büyüyoruz nesil olarak.
Evet, evet.
Çok kötü bir şey o yani.
Doğru söylüyorsun.
Yaşımızı yaşayamıyoruz biz. Hemen her şeyi öğreniyoruz, bitti.
Evet, doğru.
Deneyim arkasından gelince biraz değişik oluyor gerçekten. Hani şey gibi oluyor, ben bunu bir yerde seyretmiştim duygusu. Aa, ben bunu bir yerden tanıyorum ya, bunu biliyorum ama aslında işte yaşamadım. Halbuki anlatıldı, gördün, izledin, bir sürü şey sana bu imkanı verdi ama sen kendi başına bunu yaşayamadın. Halbuki yaşayınca da ne olacağıyla ilgili bir sürü varyasyon biliyorsun ama şahsın adına aynı durumda sen nasıl bir tepki verirsin bilmiyorsun.
Evet.
O zaman bir değişikliği var meselenin gerçekten.
Tecrübe, ya dedim ya, tecrübe etmek konusunda da hiç korkak davranmamama rağmen şey yani herkes ne derse, yani ben Allah diyorum, enerji diyelim, yani kim neye inanıyorsa
Evet, tabii.
korunduğumu hissediyorum. Bence iyi veya kötü bir taraf seçmişse bir insan hayatta kendine veya bu ona bahşedilmişse his olarak, yani içine bir çiçek gibi, yani o tohum varsa içinde insanın, iyilik veya kötülük hiç önemli değil ne oldu. Bence o güçlü bir enerji ve korunan bir enerji. Yani taraf tutmak derler yani, taraf olmayan bertaraf olur dedikleri. Ya böyle tam ortacı, böyle istediğini iyi, istediğini kötü olan insanların hayatta çözüme veya başarıya ulaşabileceğini düşünmüyorum. Ben o yüzden korunduğumu ve enerji tarafından korunduğumu hissettiğimi düşünüyorum. Çünkü ben iyilikle beslenen biriyim. İyilik yapmayı seviyorum. Başıma kötü bir şey geleceğine inanmıyorum o yüzden. Hani aslında böyle bir matematik var hayatımda.
Ben de mesela o enerjinin inandığın şey değil de kendin olduğunu anlamaya başladım yaş aldıkça.
Hı hı.
Yani kişi kendini koruyor bu hayatta. Hani diyorsun ya, kendi mutluluğumu bir ilişkiye herhangi, yani kadın erkek ilişkisi değil bu. Öğretmeninle ilişkin, anne babanla ilişkin, komşunla ilişkin.
Aynen öyle.
Yolda hiç tanımadığın ve sana ters ters bakan birine de aa ben yanlış bir şey mi yaptım, niye bana ters baktı tedirginliği. Hani ne oluyorsa etrafında hep ben bir şey yapmışımdır, ondan oluyordur duygusundan kurtardığında ve bu tip ilişkilere mutluluğunu bağlamadığında, kendinle ilişkine mutluluğunu bağladığında aslında kendini korumuş da oluyorsun gibi geliyor bana.
Evet. Aynen öyle. Tabii ki.
Şimdi senin hikayen tabii çok değişik. Şeyi anlayamıyorum. Baban sektöre giriyor, sen uzaklaşıyorsun. Baban sektörden uzaklaşıyor, sen giriyorsun gibi bir hal var.
Evet.
Orayı bir anlayamadım, o dengeyi.
Hı hı. Liyakat düşkünlüğümden benim.
Liyakat düşkünlüğü. Evet, yani oraya bağladım biraz.
Aynen.
Zaten bütün resime baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Çok imtina ediyorsun. Yanlış anlaşılmak istemiyorsun. Kendi emeğinle bir şeyler yapmak istiyorsun. İşte babası yapımcı oldu diye oyuncu oldu demesinler diye hop geri adım, yok baskete gideyim, rap yapayım. Ama babam oradayken o alana girmeyeyim. Ha, babam çıktı mı? Evet aslında orada olmak istiyorum deyip koşup her şeyi kenara bırakıp albüm ortalarda yok <laughs> ama oyuncu Burak karşımızda gibi bir durum var. Buradaki bu imtina niye? Bunu çok merak ediyorum.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Tam tersi de insanların ne dediğini hiç takmayan biriyim. O kadar takmam ki birçok hakkımda çıkan yalan habere, işte yok ona onu yapmışım, buna böyle demişim falan gibi yalan haberlere hiç ağzımdan çıkmayan veya beni birilerinin görüntülemediği bir sürü şey çıkıyor.
O kadar cevap vermiyorum ki inanamazsınız.
Tamam.
Hiçbir paylaşım yapmıyorum, cevap vermiyorum. Umurumda bile değil. Ben kendim ne yaptığımı biliyorum. İmtina ettiğim şey şu. Babam çok başarılı, çok büyük bir isim olmadı yani. Normal biriydi ama babamın başarısının benim herhangi bir yeteneğimi gölgelemesi veya benzeri bir durumun yaşanmasından korkmuşum demek ki. Ya insanlar ne der değil de ben kendim bile inanmıyordum yani.
Ha.
Muhtemelen benle ilgili bir şeydi. Yani ben kendim inanmayacağım buna.
Anladım.
Çünkü babam yapımcı ve hani girip ne yapacağım, ya oyuncu olup ne yapacağım diye düşünüyordum muhtemelen.
Anladım.
Çok küçüktüm bir de, yaşım da küçüktü yani.
6 yaşındaymışsın kamera karşısına ilk geçtiğinde.
Evet, ilk geçtiğimde 6 yaşımdaydım. Babam yapımcı değildi o zamanlar. Evet.
Evet, yapımcı değil. Oraları temizledim başta. Baba yapımcı değil.
Aha, evet.
Sen 6 yaşındasın, kamera karşısına geçiyorsun.
Evet. <chuckles> Ben oyunculuğa başlıyorum. Babam yapımcılığa başlıyor benden sonra.
Sonra sen oyunculuğu bırakıyorsun.
Evet, ben oyunculuğu bıraktım daha sonra. Yani aslında hikaye başka bir derinliği yok inanın bana. Bu kadar. Yani ben böyle, şimdi de böyle bir tipim yani. Hani çok.
Peki mutlu musun şimdi? Mesela hiç şöyle bir şey düşünüyor musun? Ya rapte iyiydim ben, rap söylemeye devam etseydim. Ya da baskette iyiydi, oradan da işte antrenör olurdum. Yani niye girdim ben buralara? Çünkü hani ne bileyim insan bu kadar şey denedikten sonra, alternatiflerin olduğunu bildikten sonra düşünebiliyor bazen.
Tabii ki ya aslında kaçınılmaz bir düşünce normalde ama ben dediğim gibi bu konuda ben kendimle ilgili bir tek bir şey söyleyecek olsam hani algıları açık biri derdim. Ben basketbolcu olabilecek olsam basketbolcu olurdum.
Olurdun değil mi?
Evet yani demek ki basketbolcu olmamalıymışım. Yani çok basit yani ben öyle bakıyorum hayata.
Doğru söylüyorsun.
Oyunculuktan çok keyif alıyorum ayrı. Ama ben hayatta her mesleği yapıp keyif alabilirim, öyle bir tipim. Yani içinde bir oyun buluyorum ben kendime. Hani bir yaptığım şeyin bir önemi yok. Var olmak, hareket halinde olmak demek yani.
Evet zaten şimdi mesela daha yeni tanıyorum seni şurada 10 dakika 15 dakika ama şey duygusu veriyorsun bana.
Hı hı.
Dünyanın neresine gitsen orada bir hayat kurarsın, paranı kazanırsın ve mutlu olursun.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum kendimle ilgili.
Öyle bir enerjin var çünkü.
<chuckles> Evet, yani çünkü dedim ya hani insanlarla yaşamamak hayatı şöyle bir şey. Çok insan seven biriyim ben. Ve inanılmaz büyük bir arkadaş çevrem var ve her günümü arkadaşlarımla doldururum.
Ne güzel.
Nişanlıyım aynı zamanda.